Boşanma duruşmasına alyansla gelen ilk çiftsiniz. Hastalığınız nedeniyle bu boşanmayı ertelemeyeceğim. Sağlık sorunu önemli bir sebep. Sizi zorlamayacağım.
Allah'ım, doğru mu yapıyorum?
Mero! Dikkatli ol, tuzak kurmuşlar. Dikkat et!
Yaman Kırımlı, eşiniz Seher Kırımlı'dan boşanmayı
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı başarılı oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun Emanet dizisinin setinden yepyeni görüntülerinden, en özel ve en muhteşem karelerinden hazırladığım yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Setten gelen birbirinin ardıyla en muhteşem kamera arkası görüntülerini sizlerle paylaşmaya, sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.